Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ReBraw'la devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar on bin kupaya yolculuk serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar bugünkü konumuz arkadaşlar ödül avı. Arkadaşlar bir gün boyunca ödül avı oynayacağım. Hep ödül avı oynayacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, Rico ile oynayacağım. Crow'la şimdi oynamayacağım. Ba- e, videonun bazı yerlerini şarkılı yapacağım. Bazı yerlerini şarkısız yapacağım. Şu an şarkılı yapacağım arkadaşlar. Şarkı koyacağım hemen.
Arkadaşlar e, bundan sonrası şarkısız olacak arkadaşlar. Bundan sonrası şarkısız olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bundan sonrasını şarkısız yapacağım. Ee, bu değil de başka bir şey mi seçsek? Yok, Crow seçecek. Crow. Crow'la oynayacak bir daha. Arkadaşlar full ödül avı. Bu da son son maçlarımız olsun arkadaşlar bu da. Bundan sonra bir tane daha maç atar mıyım bilmiyorum. Bir on dakika olmazsa bakarız. Ama on dakika olur diye tahmin ediyorum. Bu son maçımız olsun. Aynen, çünkü on dakika oluyor. Maç iki dakikada başlıyor zaten. Maç iki dakika olduğu için. Bu arada yeniyorlar. Sıkıntı.
Rosa geldi. Rosa Rosa. Aldım Penny'yi de ama öldük. on dokuzda on dokuz şu an. Beraberlik var da bu A F K mı kaldı? Harbi A F K kaldı herhalde. Ee, sıkıntıdayız. Yeniyorlar, yeniyorlar. Ya ulti çaksaydın orada o Penny'yi alırdın. Bu herhalde bunu bot mu oynuyor arkadaşlar? Ultiyi bottan yere kullanıyor. Bot oynuyor galiba arkadaşlar onu. Bu arada iki, şey kilimi çaldı. İki kilimi de çaldılar. Zehirlemiştim ben ikisini de ondan. O pe Penny bende. Şöyle bir atladık mı? Ana. Kilimi çaldı şu Colt. Lan öldük. Ölmeyin ölmeyin. Kaybediyoruz öldürseniz. Lan ya şu Colt'u bot oynuyor ya. Colt A F K kalmış, bot oynuyor. Ha bir de ben öldüm üstüne. Ha otuz otuz üçe otuz üçtü ya. En azından berabere kalacaktık. Ya en azından berabere kalacaktık ya. Orada kim öldü? Kaybettik. Olsun. Sıkıntı değil. Tam on bir dakika olmuş. Videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.